Evet arkadaşlar, 30 abone için teşekkür eder ve de buradan kanalıma abone olup buradan da bildirimleri açmayı unutmayın. Seviyorum. Bir de oradaki başlat tuşuna basmış gibi yapın ve sonra oyun videomuz açılacaktır. Merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Gerçekten bugün bu kadar çabuk olduğu için gerçekten mutlu olduğum bir şeyi sizlere arkadaşlar söyleyeceğim. Bugün normal dediğim gibi arkadaşlar sadece bir gün 3 video çekerim ya da 2 video. Öyle işimi bitiririm ama arkadaşlar 30 abone olduk. Yani gerçekten arkadaşlar 30 abone olduk. Herkese teşekkür ederim. Arkadaşlar bütün abone olan herkese. Şu an zaten 43 video çektim toplam. Dediğim gibi 30 aboneyiz arkadaşlar. Yani 31 de olabilir. Tam hakkında gelince çünkü 31 oluyor. <laughs> Niye anlamadım bilmiyorum. Bakın. Şimdi hop 31. Of, yani ben bir şey yapmadım ama bilmiyorum. Onda 31 abonede ben 30'u geçecek diye. Arkadaşlar 30 abone olduk. Teşekkür ederim. Yani 30 abonemizin arkadaşlar 12, 8, 7 kişisi, yani hemen hemen 10 kişisi benim videolarımı aktif bir şekilde izliyorlar. Yani 10'u geçiyor. 10, yani 8'e falan geçiyor. Bu bir de 5-6'dır falan. Geçiyor yani arkadaşlar. Ondan çok teşekkür ederim. Yani gerçekten herkese teşekkür ederim. Çok güzel bir oyun videosu da sizleri bekliyor. Bundan sonra bunu çekmeye başlayacağım. Haberiniz olsun. Bay bay.